Ve sakat olabilir. Bu değişik birbirlerine acımada, birbirlerini korumada tek bir vücut gibidirler. Vücudun herhangi bir organı hastalanırsa diğer organlar da rahatsız olurlar diyerek insanın özünde var olan yüce duyguyu dile getirmektedir. Yardımlaşma ahlak güzelliğinin övgüye değer yönlerinden birini oluşturur. Bu aynı zamanda bir Müslümanın öbür dünya hayatı bakımından rahata kavuşmasını sağlar. Düşene el uzatmak, borçluyu kurtarmak, yetimi korumak, aç olanı doyurmak, hastaya ilaç ve hastane sağlamak, çocukları okutmak, işsize iş bulmak yardımlaşmanın en güzel örneklerindendir. Şimdi de Bursa Devlet Hastanesi'ne ek tesis kazandıran hayırseverlerin duygularını öğrenelim.
Ben kazanan kuruluşların vergi kanunlarıyla ödedikleri vergilerle yetinmemeleri lazım geldiğine inanıyorum. Çünkü cemiyetin bilhassa sağlık kesiminde çok büyük ihtiyaçları vardır. Bu noktadan hareketle bu kuruluşa katkıda bulunduğumuz için son derece mutluyum. Burada huzur duyuyorum. Vergi ödemek insanın kanuni görevi. Ama onun dışında kalan cemiyete olan bir takım katkılarda bulunmamız lazım geliyor. Bunu yaptığımız için kendimizi huzurlu hissediyoruz.
Oraya yeni yeni şeyler yapmak istiyoruz.
Evet.
Nasip olursa onu da yapacağız.
İnşallah. Ben de bu 85 yataklı katı yapmaktan çok mutluyum. Allah herkese nasip etsin inşallah. Bütün işi arzum buydu ve bunu yerine getirdiğim için mutluyum.
Devlet Hastanesi'nin Hızır servisine yaptığımız yardımlar bizim için büyük bir zevktir. Şirketimiz daima böyle yardımları yapmak tasavvurundadır. Bu bakımdan böyle yardımlar vatani bir vazifedir. Bu bakımdan hali vakti yerinde olan bütün vatandaşların yardım etmesini candan temenni ederiz.
Yakın bir tarihte hizmete açılacak bir huzurevi ve birbirinden güzel yetiştirme yurtları bugün kendilerine düşeni vatandaşımızın desteği ve gönülden katkısıyla çalışarak hizmetlerini yerine getirmektedirler.
Vatandaşların yalnız tek başlarına bu yardımlarının yanında kuruluşlar da bütün güçleriyle bu seferberliğe, sağlık kuruluşlarına yapılan yardıma iştirak etmektedirler. Küçüklü büyüklü bütün kuruluşların bizler yakın desteğini görmekten son derece mutluyuz. O açıdan sağlık hizmetleri devlet ve vatandaş işbirliğiyle en mükemmele erişmek yolundadır. Bunu rahatlıkla ifade ederim.
Toplum olarak iç içe, gönül gönüle birlikte yaşadığımız insanların mutlu olmalarını ve her türlü imkanlardan faydalanmalarını sağlamak hepimize düşen bir görevdir. Bu görevler tek tek kişiler tarafından yapıldığı gibi bu amaca yönelik hizmet veren kuruluşlar tarafından da yürütülür. Türkiye Devlet Hastaneleri ve Hastalara Yardım Vakfı da bu mutluluğu paylaşan kuruluşlarımızdan biri.
Türkiye Devlet Hastaneleri ve Hastalara Yardım Vakfı Genel Başkanı Sayın Engin Öztürk'le birlikteyiz. Efendim, vakfınızın kuruluş amacıyla ilgili bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim. Memnuniyetle efendim. Türkiye Devlet Hastaneleri ve Hastalara Yardım Vakfı her türlü sağlık konusunda hizmet vermek üzere kurulmuştur. Sağlık konusu bir noktada yardımla da birleşmektedir. Bu açıdan sadece hastanelerde yatan hastalar değil, tüm Türkiye çapında sağlıkla ilgili ihtiyacı olan vatandaşlara hizmeti amaçlamış bulunmaktayız.
Vakfınızın gelirleri konusunda bir açıklamada bulunur musunuz?
Tabii efendim, malum vakıflar ve diğer derneklerde olduğu gibi gelirlerimizin esası bağışlardır. Bu bağışlar para olabilir, bina, arsa ve çeşitli paraya çevrilebilen bağışlar olabilir ve de şimdi bugün başlattığımız bir olayda olduğu gibi çeşitli firmaların mal olarak verdiği bağışlar olabiliyor.
İmalatçı firma olarak yardımlarınızı yaparken neler düşünüyorsunuz?
Amacımız hep kazanmak değil, yardım etmek, milleti sevindirmek, alım gücü olmayan kişileri de düşünmek gerekiyor.
Türkiye Devlet Hastaneleri ve Hastalara Yardım Vakfı.